Lütfen korkmayın. Korkmayın, size zarar verecek biri değilim ben. Yıldız'dan haber aldınız mı?
En azından içeride. Dışarıdakinden daha güvende.
Bunlar durmayacak. Komünistlere vurdukları kadar bize de vuracaklar.
Bu akşam saat 6'ya kadar o vatan hainlerini ölü veya diri olarak istiyorum.
Siz kaçak mısınız?
Sana yolladığım çiçeği aldın mı diye merak ettim. Yalnız mutlaka toprağını değiştirmen lazımmış.
Önümde hapislik gözüküyor ama hiçbir zindan beni senden ayıramaz. Bugünler geçecek.
Ondan hemen hoşlanmıştım. Daha önce tanıyormuşum gibi bir his.
Düşündüm, taşındım ve bir bağlantı buldum.
Anne, başını derde sokmuyorsun değil mi?
Ulan biz bu devlet için kanımızı dökmedik mi? Tüküreyim bu devletin içine be!
Çizimlerimi unutmuşum da ben.
Kafasını duvara vuranlar, pencereden filan atlayanlar oluyor.
Biz onlara eğitim zayiatı diyoruz.
Dur! Dur dedim sana!
Bu kez 1980'den 2002'ye sevdaları, acıları ve kavgalarıyla. Üç kuşağın hikayesi.